Selam. Sevilen dizi Ayak İşleri'nin ikinci sezonu yayınlandı. Biz de kaldığımız yerden devam etmek için birkaç bölümün daha yayınlanmasını bekledik. Şimdi bir an önce videoya geçelim. Siz de bu sırada beğenip abone olmayı unutmayın. Videoyu izleyenlerin %97'si kanala abone değil. Videoların devamı için desteklerinizi bekliyoruz. Çağlar Çorumlu ve Güven Murat Akpınar'ın yer aldığı Gain'de yayınlanan dizi ilk sezonuyla çok sevilmişti. İlk sezonun özet ve incelemesine yukarıdaki bağlantıdan ulaşabilirsiniz. Bu sezon 3 aydır doğada inzivaya çekilen Vedat'ın değişen yaşam şekli üzerinden başladı. Karavanıyla kendini doğaya bırakmış ve kişisel gelişim kitapları okuyarak karakterinde değişimler yaşamış. Bu fark ilk sezon ile kıyaslandığında çok bariz bir şekilde belli oluyor. Bu sezon işlerin değişik bir şekilde ilerleyeceğini ilk bölümden anlıyorsunuz. Evrenin yeniden Vedat'ın hayatına dahil olup onu olayların içine sürüklemesi güzel yedirildi. Bölümlerin arasına yerleştirilen göndermeler her zamankinden çoktu. Zaten diziyi keyifli hale getiren şey bu uyumlu ikilinin kendi aralarındaki uyumsuzluğa bir orta yol bulmalarını izliyor olmamızdı. O yüzden bunu daha da arttırarak birinin karakterinde ufak bir değişikliğe gidilmiş. Aksiyon sahnelerinde rap müzik kullanmaya devam ediyorlar. Bunda manidar bir değişiklik yapılsaydı bu değişimi iğnelemek adına çok daha güzel olabilirdi. Özellikle ilk bölüm milliyetçilik üzerine ciddi göndermelerle doluydu. Turist sandıkları adamı gasp etmeleri gerektiğinde Türk olduğumuzu belli etmeyelim. Yahudi, Yunan veya Arap taklidi yapalım. Hatta direkt Arap taklidi yapayım mı aşinalığımız var kısmı bölümün en efsane göndermesiydi. Ancak Türk olduğunu öğrenince yaşadıkları ani değişim de muazzamdı. Dizinin bunlarla çok rahat bir şekilde alay ediyor olması nereden ne çıkacağını da bilmediğimizden çok keyifli oluyor. Yine de uzun motorlu kovalama sahnelerinde hiç rüzgar yememeleri, saçlarının bile hareket etmemesi gözümüzden kaçmadı. İlk sezondaki bölümlerin hatırlanıp bahsinin geçirilmesi de sık yapılan bir şey olmamakla birlikte dizide kullanılmış. O zamanlara dair özlem duyup şu ana yeniden uyarlamak istemeleri benzer bir şeyin yaşanacağının mesajını önceden vermişti. Vedat'ın eski hayatına yeniden hızlı uyum sağlaması ama bu kişisel gelişim etkisinden de çıkamamış olması işleri çok daha eğlenceli bir hale getirdi. En çok sinir olunacağını düşündüğümüz bölüm toplumsal kalıpların işlendiği bölüm olabilir. Çünkü biz gerçekten diğer karakterlerin tavırlarına sinir olduk. Öğrenci evlerinde mahallenin gelip gidene karışması konusunu işlediler. Eve farklı erkekler geliyor diye rahatsız olduklarını belirtirken asıl mesele eve girip çıkabilenlerin kendileri olmamasıydı. Bunu da dile getirmeden güzel bir şekilde ifade ettiler. Ancak bölüm sonunda bir had bildirme, o çok konuşan elemana sağlam bir dayak falan beklerdik. Bu kısımda Vedat'ın beden olumlaması, renklerin cinsiyetinin olmadığını açıklamaya çalışması falan çok güzeldi. Evren'in de vermek istediği mesajlar harika ama yöntemi yanlıştı. Adamlara direkt olarak sizin de ananız babanız sevişiyor denir mi? Bunların daha başkalarının hayatlarına saygısı yokken bunu kabul etmezler bile. Zaten bu tip insan gruplarında bir kişinin sesi çıkar, geri kalanı sadece onu taklit eder.
Bunun da üzerinde durdular. Bölümlerin büyük bir kısmı zaten toplumsal ayrımcılıklar üzerine durularak işlenmiş. Ancak bunu o kadar akıllıca ele alıyorlar ki ağlanacak halinize gülüyorsunuz. Kız erkek çocuk ayrımı, kafalara yerleştirilmiş eğlence anlayışları, kadın erkek normlarının hemen ardından yaşanan ters köşeler bize çok iyi verildi. Narin, zarif, kırılgan gibi bilimum şeylerin söylendiği kadından dayak yemeleri mükemmeldi. Nur Fettahoğlu'nu bu kadar ciddi, hatta kavga ederken görmek de oldukça güzeldi. 4. bölüm 1 ve 2. sezonda yayınlanan bölümlerin tamamı arasında en beğenilen bölüm oldu. Hatta yine yorumlar bu bölümün konusunun yabancı bir dizide kullanılsa çok daha el üstünde tutulacağı yönündeydi. Bol göndermeli olmasının yanı sıra hipnoz altındaki Vedat'ın kendi bilinçaltı dünyasını görmek güzeldi. Zaten bu kısımda araya ne koysalar yedirebilecekleri bir şekilde işlediler. Vedat'ın hipnoz dünyasında babasından ve kızından çok değişmişsin, iyi biri olmuşsun laflarını duyunca yaşadığı mutluluk, evren araya girince burada beni seviyorlar, gerçek hayatta kimse beni sevmiyor diye üzülmesi, hayatına giren kişilerin onun bu hayatını alkışlaması oldukça güzel sahnelerdi. Üzülme Vedat, biz de seni seviyoruz. Genel anlamda baktığımızda dizi ilk sezondaki kalitesinden hiçbir şey kaybetmemiş, hatta daha da güzel bir hale getirmiş. İzlemesi keyifli kısa bölümler olması sıkıldıkça açıp izlemenizi sağlıyor. Göndermeleri yakaladığınızda da ne kadar ustaca yerleştirilmiş anlıyorsunuz. Zaten Gain bu zamana kadar bizi hiç yanıltmadı. Bir iki yapımı dışında ki onlar bile birçok platforma kıyasla daha kaliteliydi, Gain'de hayal kırıklığına uğradığımız bir yapım olmadı. Karakterlerin yapısı izleyiciyi kendine çekmeyi çok iyi başarıyor. Özellikle sadece dijital platforma bağlı izleyiciler Güven Murat'ı doğru düzgün tanımıyor ve ayak işlerinde görüp yeni biri sanıyor. Sosyal medyada en çok yapılan yorum yine bu konu üzerinde. Karakterlerin benimsenmesi ve izleyicilerin kendinden bir şey bulabiliyor olması. Ayak İşleri yeni sezonunda da gayet izlenebilecek güzel bir dizi. Siz ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlarda bekliyoruz. Video hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı unutmayın. Ayrıca daha fazla bilgi almak için bizi diğer sosyal medya hesaplarımızdan da takip edebilirsiniz.